Herkese selam. Bugün sizlerle Punisher dizisi hakkında konuşacağız. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Dizi iki sezondan oluşmaktadır ve bir solukta izlenebilir. Eğer kan görmekten rahatsız olmuyorsanız bu diziyi izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü bu dizide kan, vahşet ve ölümler uç noktada. Dizide kullanılan soundtrackler ve çarpıcı sahneleri adeta izlemenin ötesine geçip yaşamanıza yol açıyor. Hikayenin detaylı ve güzel anlatımı ile de ana karaktere empati kurmanızı sağlıyor, duygularınızı birleştiriyor. Karakterin isminden aldığı üzere cezalandırma duygusunu hissedeceğinize eminim. Biraz fazla abartırsanız öldürme arzusunu bile hissedebilirsiniz. Hadi gelin hazırsanız başlayalım. Eşini ve çocuklarını kaybettikten sonra büyük bir intikam yolculuğuna çıkan Frank Castle'ın hikayesini işleyen Marvel, çıktığı bu yolculukta New York'un karanlık yeraltı dünyası ile yüzleşir. Hayatta en çok sevdiği kişileri yani ailesini kaybeden Castle, çıktığı bu yolculukta kendi kimliğini bir kenara bırakıp The Punisher'a dönüşür. Bu dakikadan sonra atacağı adımlarla sadece kaybettiği ailesi için değil, çok daha fazla insan için adalet arayışı içerisinde olacak Frank Castle, birbirinden tehlikeli ve aksiyon dolu maceraların içerisinde yer alacaktır. I M D B puanı sekiz nokta beş olan bu dizi bizden geçer not alıyor. İzleyip dizi hakkında yorumlarınızı yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Daha fazla dizi ve film incelemesi için kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz.